Arkadaşlar merhabalar. Yine bir tadım testi videosuna hoş geldiniz. İsmim Erdoğan. Bugünkü tadım testini yapacağımız videomuz hepimizin de bilmiş olduğu bir markanın ürünü arkadaşlar. PLS. Bugün birazcık objektife misafirim olduğu için uzak kaçtığımız için şöyle çok yakınlaştıramıyorum ama PLS No 018 isimli tütün vardı. İsmi neydi bunun Sefacığım?
Loading.
Loading de aynen Loading diye bir ismiymiş. Kutuyu ilk başta açtım arkadaşlar. Kokladım. True Passion'ın Love Story'sine andıran bir kokusu var. Ondan sonra işte Azeri takımıma orada çıkıyor mu bilmiyorum ama Azeri takımıma toprak lüleme Babil Kubbe setup'ımla birlikte içimi gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Sefa arkadaşım da
Starbucks.
Starbuzz Pink yerli malı bandrollü. Onu Solaris'le o birazcık daha premium takılacak bugün bize göre. Biz birazcık daha böyle emektar durumumuz var arkadaşlar. Yerli malı bütün arkadaşlar PLS zaten ama piyasada hiçbir zaman çok tercih edilen, tutulan bir ürün olmadı. Çünkü her zaman şahsım adına konuşayım. Ben hep diğer tütünlere Adalya, El Fakir birazcık daha o tarz markaları tercih ettim ama son zamanlarda da mesela hep konuştuk. Yerli malı tütünlerde de çok revaça geçen firmalar var. İşte Kendimen'i, ondan sonra aynı şekilde Starbuzz, ondan sonra Simela vardı hatırlıyorsunuz daha önceki videolarda. Birçok tütün markası da aktif olarak artmaya başladı. Fabrikalarını kurdular arkadaşlar. PLS de kendini bayağı bir geliştirmiş. Ben ne zamandır almıyordum, şey yapmıyordum, hiç içmiyordum yani. Çok nadir ara sıra 50 gramlıklarından falan böyle takılıyordum. Ne bileyim üzümünü falan alıyordum böyle. Kendisini geliştirmiş. Tütünü hazırlarken yapraklarını falan beğendim. Aramasını şeyini beğendim. Gliserin oranını. Ondan sonra çarçöp hiç yok gibi arkadaşlar. Hani Starbucks'ın şu yerli malı bandrolünde bile çok hafif çarçöp çok hafif olsa bile bunda mesela hiç yok. Gerçekten hani o yönden beğendim. Hani tütün yaprak kalitesini şey yaptım. Arkadaşlar izninizle ben birkaç nefes çekmek istiyorum. Kardeşim sen de çekebilirsin bu arada.
Tabii kardeşim, ben çekiyorum arada.
Arkadaşlar şimdi <coughs> arka renk de beyaz olduğu için zaten nargilem daha yeni yeni açılıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani dumanından belki belli oluyordur diyeceğim ama duman görünüyor mu görünmüyor mu tam onu da bilmiyorum. Arka renk beyaz olduğu için. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim doğru gibi. Hani Love Story'yi andırıyor.
True Passion'daki. Aroma yoğunluğu bakımından ilk açılırken hafif bir acımsı açılıyor biraz. Hani direkt True Passion'daki gibi pat diye böyle aromayı pöfür pöfür hissettire hissettire açılmıyor. Tabii onun biraz da toprak dili olmasının da önemi var. Hani birazcık tütün daha üstten yanmaya başladığı için. Birazcık daha ilerleyen dakikalarda içim süresine bakıp nasıl bir tütün olduğunu bahsedeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra Sefa kardeşim de bu arada en çok naklı şeftaliyi sevdi son zamanlarda, değil mi?
Tabii kardeşim. Nakla şeftali efsane bir şey.
Gerçekten değil mi? En son zamanlarda sen
Evet. Ama bu da çok güzelmiş yani. Star Wars Pink. Bu da güzel bir...
yerli malı İstanbul'da üretiliyor. %100 artık Türkiye'miz bunu da yerli üretime sonuna kadar destek vermek için ara sıra temin etmemiz gereken tütünlerden bir tanesi. Yani ondan ötürü
Evet ama hani fiyat olarak yüksek.
ne kadar fiyatı?
110 TL'ydi şu.
Evet, doğru.
Şu 110 TL. Hani o biraz yüksek geldi.
Önceden de 120'ye satıyorlardı.
Hani bunun yerine Kentucky tütün alınır mı? Bence alınır.
Kentucky bandrolü değil ama.
Ha, bandrolsüz mü o? <laughs>
Bandrolsüz. Şimdi buna devlet bandrolü koyduğu zaman bir sürü bunun içinden ne oluyor? Paralar kazanıyor. ÖTV, KDV, cart curt, bir sürü vergiler falan cart curt. Ama Kentucky bandrolsüz 50 lira tuttu. Aslında bunun da mesela kâr marjı Kentucky ile aynı fiyata geliyor gibi de yani.
Tabii ama eskiden de bulunması zor bir tütündü bu.
Evet.
Değil mi? Star Wars.
Evet, kalitelisini bulmak gerçekten çok zor.
Bandrolsüzken.
Oradan bir onu kapatabilir miyiz? Burada bak önemli bir şey yapıyoruz lütfen.
Burada video çekiyoruz ama arkadaşım lütfen.
Arkadaşlar gerçekten son zamanlarda tütün konusunda yerli malına bir de istemsiz olarak yoğunlaşmaya başlamak durumunda kalıyoruz. Çünkü sınır kapıları kapatıldığından dolayı özellikle mesela dün Şanlıurfa'da görev yapan bir arkadaşımız aracılığıyla bir haber aldık. Hani sınır kapıları kapatıldığı için değil mi? Özellikle artık adalyalarda bayağı bir sıkıntı yaşanmaya başladı.
Evet. Adalyalarda azalma var.
Zaten İstanbul'daki tütün toptancılarımın sürekli günlük paylaştığı route paylaşımlarına bakıyorum. Onlarda da hiç artık adalya göremiyorum neredeyse. Yani görüyorum ama en babalarında isim vermiyorum. En babalarında artık görünmemeye başladı. Öyle söyleyeyim. Yani var yine birkaç yerde var. Var ama yine onlarda gibi bazı büyük olanlarda da görünmemeye başladı. Hani stoklara ne zaman gelir ne olur bilmiyorum. Ankara'daki tütün toptancım yarın geleceğini söylüyor. İnşallah kaliteli güzel bir şekilde gelir. Hemen bir kilo ondan temin edeceğiz. Onun da fiyatı 260 lira olmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Tütün açılıyor. Daha ilerleyen dakikalarda aroması daha da pöfür pöfür gelecek ama tütünü anladım. Aroması bir kere kesinlikle True Passion gibi. Zaten onu bir kıyaslama yapmıyorum. Bir True Passion markasıyla PLS yani en basitinden zaten arada ciddi bir fiyat farkı da var. Tabii ki nargile tütünleri konusunda fiyat her şey demek değil. Ancak hani True Passion'ın daha iyi arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Yani True Passion ilk açarken pöfür pöfür o tat geliyor. Hani aromasını ya bazı tütünler vardır. Şimdi bunun aromasını söyle dersin söylemez. Mesela Starbucks Pink ne şimdi kardeşim?
Hiçbir fikrim yok kardeşim.
Yani neden söyleyemezsin? Çünkü onun Starbucks Pink demiş.
<laughs> Aynen.
Hani ama ben sana söyleyeyim, ahududu, vanilya, çilek mi? Çilek vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ahududu ve vanilya kesin var da. Mesela ben bunu 10 yıl içsem bunda ben ahududu olduğunu hissedemem.
Aynen öyle. Hiç gelmiyor tadı.
Şimdi bu tarz tütün aynen bu da mesela bir karışım tütünüydü loading. Hani bunda da şimdi şu net bir tat geliyor desen söyleyemezsin. Tropikal meyveler deyip geçiyoruz. Hani tropikal meyveler fresh bir tadı var arkadaşlar. Hani fresh seven arkadaşlar, o tarz seven arkadaşlar, çok da fazla maddi bütçe ayırmak istemeyen arkadaşlar, nadir içen böyle evinde bir içimlik alabilir. 15 liraymış fiyatı da arkadaşlar. 50 gramlık. Hani 3 kafa çıkar temiz. Hani haftada sen atıyorum bir içiyorsun, 1-2 içen birisi için ideal birisi. Ama nargile hastalığı için, nargile bağımlısı olan bir insanı tatmin eder mi? Etmez. Onu da açık ve net söyleyeyim. Yani o tarz bir durum yok. Ha ne olabilir? Belki karışım yapılabilir mi? Yapılabilir. Belki farklı birazcık daha belki yanına üzüm eklenebilir. Ondan sonra hani rövaşi üzüm olabilir. Başka üzüm markalar olabilir. Eklenir. Belki öyle ikili karışım belki daha da güzel olabilir. Hani bu bütün sadece burada bir fresh bir tat geliyor. Ama o True Passion'daki aroma yoğunluğu da olmadığı için sadece bir freshlik geliyormuş gibi oluyor yani. Onun haricinde şey yok. Tabii ki bu bir tık daha artacak. İlerleyen dakikalarda bir tık daha artacak. Yaklaşık bir 15 dakikadır falan içiyoruz böyle. Bir de yavaş açıyorum nargile. Yani çok da hızlı açmıyorum. Ondan ötürü ne oldu? Orada nedir o?
Orman meyveleri, gül, vanilya, çilek.
Ha, orman meyveleri, gül, vanilya ve çilek varmış arkadaşlar. Ben şimdi bunu size tadım testinde ben bunu içeride <laughs> diye çektikten sonra orman...
Hayır, onun içinde değil, onun içinde.
Ha öyle mi? Sıçtık o zaman biraz yine. Yine seyirciye sıçtık yani. Ha pardon. Bunda ne varmış peki?
Onda buz, kavun,
Kavun dedi. Bir tane tatlı dedi. Tatlı bir şey varmış.
bir garip bir ad söyledi.
Kek varmış.
Erdoğan Allah kahretmesin. Kes orayı.
Vallahi bana da mandalina gibi tat.
<laughs> Biz de ne içtiğimizi bilmiyoruz. İçiyoruz ama. Sen onu daha açmadın. Ondan kaynaklı.
Ya Sefa bizim artık ağzımız kardeşim bu cappuccino'ya alışmış.
Tabii. Nakla cappuccino'ya alıştı.
Ondan sonra alışmış. Yani biz artık onun dışında bu benim en büyük eksikliklerimden bir tanesi. Böyle bir tane tütüne saplanıp da o tütünü çok iyi içip de neydi Allah aşkına söyle neydi bu?
Hani söyleyemezsin. Mümkünatı yok. Hani bunu söylemenin mümkünatı yok. Aynı şekilde Pink nedir söyleyemezsin.
Pink yani hani.
Ha Kod 69'u söylersin mesela Starbucks nedir? Kolalı jelibon dersin. Pat diye mesela onun tadı geliyor. Ama böyle bazı aromalar var. Hani böyle içinde çok şey olmaz. Hani merak eden arkadaşlar deneyip içebilir. Zaten 15 lirada bir fiyatı var arkadaşlar. Bir şey değil yani. Arkadaş alıp deneyip içilebilecek tarzda tütünü. Hani dediğim gibi ama çok nargile fanatiklerini mutlu etmez. Zaten PLS tütün arkadaşlar. Hani böyle de sanki çok PLS'ye gömüyormuşum gibi oluyor arkadaşlar. Bir de bende şöyle bir durum var. Hiçbir zaman böyle bu eski yerli malı bandrol tütünlere ben bir türlü ısınamadım arkadaşlar. O kadar kalitesizdi ki. İşte bu PLS'si olsun. O eskiden Akdeniz bölgesinde üretilen Akdeniz'de Tanya vardı mesela arkadaşlar.
MMC vardı.
Bilirler MMC falan hani ondan sonra hani gerçekten o tütünler bizi artık yerli maldan o kadar çok soğutmuşlardı ki bunları böyle çok içim ısınarak içemiyorum. Belki biraz onun etkisi vardı ama bu içilebilecek güzel, yani güzel değil mi, normal bir tütün. Hani haftada bir defa iki defa içecek adamı mutlu eder ama beni etmez. Benim gibi her gün içen adamı tadı pöfür pöfür hissetmek isteyen adamı mutlu etmez. Hani o tarz bir durumlar söz konusu arkadaşlar. Sen beğendin mi?
Ne?
Değil mi? Yorumlarıma katılıyor musun?
Katılıyorum.
<laughs> Senin ağzın tadı bozulmasın diye sana ikram etmiyoruz kardeşim.
Ben şu an mutluyum ya bundan.
Aynen sen Star...
Bu güzel.
Arkadaşlar Starbucks Pink hakkında da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar Starbucks Pink gerçekten bandrolü tütününü hani yorumlarda da zaten nerede satıldığını soran arkadaşlar falan var. Arkadaşlar daha şu an ilk mahsuller olduğu için daha bütün tütün toptancıların hepsinde yok. Yani ama yavaş yavaş yayılmaya başlayacak. Bir de biraz maliyeti tütün olduğu için dükkanlar hemen temin etmek istemiyorlar. Yüklü girmek istemiyorlar. Hani bizim bunları aldığımız yerler Ankara'da büyük tütüncüler. Hani belki dükkanları ufaktır ama değil mi? Kendileri büyük kardeşim.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Hani ondan sonra hani kendileri büyük.
Kendileri çok büyük. <laughs>
Gerçekten haşmetli yerlere ulaşıp güzel yerlere nüfuz edip güzel tütünler getirtiyorlar. Aynı şekilde birkaç tane öyle tütüncülerimiz var. Onun dışında arkadaşlar hani İzmir'den falan çok soranlar oluyor. Mail atanlar oluyor. Nereden temin edebiliriz? Yakında her yere gelecek arkadaşlar. Hani yakında her yere geldikten sonra zaten temin edebilirsiniz. Ben gönül rahatlığıyla alın diyelim. Yani Starbucks Pink'i zaten daha önceki videomda övmüştüm. Neden? Beğenmiştim çünkü.
Evet. Çünkü güzel bir Güzel.
Gerçekten güzel. Hani adamlar yapmış. Hani şey olmuş. Bir de yerli malı olması da bizim için ayrıca cezbedici bir unsur oluyor arkadaşlar. Ben nargilemi biraz alıp içebilirsem mutlu olacağım. Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar nargilemi vermeyi hiç sevmem. Böyle kafeye gittiğimizde, şey yaptığımızda ya da bana bir misafirim geldiği zaman hiçbir zaman tek nargile olmaz. Her zaman kardeşime de nargilesini hazırlamış olurum. Çünkü ben nargilemi vermeyi çok seven bir yapım yok. Ama tabii bazen mecbur kalıyoruz, şey oluyoruz. İstemesek de marpıcı böyle uzattığımız durumlarda oluyor arkadaşlar. Hani istemesek de o tarz şeyler oluyor. Biraz fazla realist oldum değil mi? Ama kusura bakma öyle.
Tamam kardeşim.
Öyle yani. Ondan sonra, o yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Yanımızdakileri de her zaman nargileye alıştıracağız. Nargile güzel bir şey arkadaşlar. Bu güzel bir keyif, güzel bir kültür. Gerçek söylüyorum yani.
Yani o yüzden herkese alışsın. Herkes pöfür pöfür içsin. Yani yanındaki de içsin. Onun haricinde adalyaların kilosu arkadaşlar artmış vaziyette. Bayağı artık kapılarda 260 lira olmuş kilosu. 210 liradan alıyorduk bundan bir ay önce. 245 liradan sağ olsun bir tütün toptancım yine vermişti. Hani gerçekten o durumda sıkıntılar yaşıyoruz. Cappuccino 100 lira olmuş arkadaşlar. Artık 250 gramını 100 liradan temin ediyoruz. Yani artık cappuccino'yu bayağı azaltmayı istiyorum, azaltamıyorum hani müptelası olduğumuz için. 100 lira olmuş paketi. Hani eşim gerçekten kızıyor. Erdoğan aylık 400 lira biz tütün şey mi yapacağız diyor yani. Hani haklı da gerçekten. Çünkü
Söylüyorum.
ne?
Ambrosia öyle bir
Ne?
Şunun içindekileri.
meyve varmış. İçeri tatlı kavun, sakız, buzmuş.
Ha. Tatlı kavun, sakız, buz, ambriyoya.
Ambrosia.
Ambrosia. Evet arkadaşlar, aromayı duydunuz. Peki bir de True Passion Roaster'ın içindeki içeriklere bakabilir misin? Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani şey yapanlar oluyor. Yorumlarda istediğiniz soruyu da sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben bazen yorumlarda böyle biraz keskin konuşuyorum. İşte şöyle olsun, böyle olsun. Bana soru soran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar oradaki dediğim her şey benim şahsen kendi düşüncelerimdir. Hani hiçbir şey tamamen doğru, şu, bu, ben kesinlikle öyle bir şey iddia etmiyorum. Herkesin setup'ı farklıdır. Mesela Sefa kardeşim dedi ki yani işte nargile aslında hazırlarken de çeksem mi acaba falan, böyle işte video öncesinde sohbet ediyoruz böyle. Yani herkesin hazırlayış şekli. Nargile bir kere basit bir şey arkadaşlar. Böyle tütünü bastırmadan güzelce serptirdikten sonra üstünüze iknisinizi koyup içeceğiniz basit bir şey. Ha bunun ne önemi vardır? Setup'ının önemi vardır. Kimisi bol ısılı içmeyi sever, bol dumanlı içmeyi sever. Kimisi benim gibi içiciler, dumanı az çıksın ama tadı daha uzun götürsün, daha uzun süre içeyim, tadını ala ala içeyim. Kimisi öyle sever. Bol dumanlı içeni de çok anlıyorum. O da tadı pöfür pöfür daha da hissederek doğru Nirvana da içmek istiyor. Benim gibi dede gibi içenler de var. Onlara da saygı duyuyorum. Hani herkesin setup şekli farklı olduğu için ondan ötürü ben böyle hazırlanış tarzındaki videoları falan çok böyle sıcak bakmıyorum. Yani herkes mesela ben overpack'ten nefret ederim arkadaşlar. Ben de overpack nargile hazırlanışına bir türlü ısınamadım. Hani her zaman içtiğim zaman şu boğazım şuraları yanmaya başlıyor. Hani o anlık yandığını hissetmiyorsun ama içtikten sonra şey oluyor. Tütünü yaka yaka içiyorsunuz. İgnisinizi kaldırıyorsunuz, altı simsiyah alıyor. Ama bir baktığınız zaman Rusya'ya, Almanya'ya mesela onda onsuz da içen yok. Hani bu bir kültür meselesidir. Herkes farklı türde, farklı şekilde, farklı setuplarda içer. Ondan dolayı ben hazırlayış videosu çok koymayı tercih etmiyorum arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda inşallah yeni tütünlerimiz var. Yine testlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bizi bilenler bilir. Biz hiçbir zaman bir işi maddi kaygılar böyle kaygılar yaşadığımız için çekmiyoruz. Birileri bize tütün peşkeş çekmiyor arkadaşlar. Tütünlerin 1 lirasına kadar kendi cebimizden kazandığımız maaşımızdan satın alıp öyle alıp içiyoruz. Sizlere aktarıyoruz. Beğenmediğim tütünü de söylemiyorum kesinlikle. Ben bu tütünü beğenmedim diyorum. Beğendiğimde mesela Starbucks Pink gibi beğendim diyorum. Hiçbir şeyimiz yok. Bir yakınlığımız yok. O tarz bir durumlarımız yok. Hani hep realist olmaya çalışıyoruz. <laughs> Ondan ötürü bunu da son olarak gel videomun sonunda söylemeye çalışıyorum. Şey yapmıyorsun. Senin söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Yok kardeşim.
<laughs>
Teşekkür ediyorum nargile için. <laughs> Çok sağ ol.
İyi bakalım. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.